Seremoni için yerlerini aldı takımlar. Volkan Demirel'i görüyoruz. Atıf Şeyşu'yu görüyoruz. Ve şimdi Volkan Demirel'in bakalım kurasından kim çıkacak?
Volkan Demirel kurasını çekti. Volkan Hoca, Yasin, evet.
Yasin yine kaleci çıktı.
Likapa'da yine kaleci. Yine kaleci.
Yine Yasin Çimen çıktı.
Şanssızlar. Samet çekiyor.
Şimdi Samet.
O isim kim? O isim kim?
Sertaç çıktı.
Sertaç!
Yine Sertaç çıktı.
Dünün ismiydi. Dünün ismiydi.
Dün olduğu gibi Sertaç'ın atacağı goller iki sayılacak. Yarı final ve final günü başlayacak. Ve hava atışıyla mücadele başlıyor. İyi seyirler. Ben Ceren Duygu Emre Özcan'la beraber mikrofondayız. Güzel bir maç olsun. Selçuk sağ kanada yolladı. Kontrol Sertaç. Müdahale geliyor. Korner.
Hamza Murat ikilisini direkt bir şekilde savunmada görüyoruz.
İkis, ikisinin de ayağı çok iyi Emre.
Likapa'da.
Özellikle şu anda top ayağında olan Hamza'nın Rıdvan bıraktı. Samet yerden vurdu Behram. Murat. Murat'tan sola. Rıdvan vuruşu Behram sektirdi. Bu kez Samet takipte ama Behram. Ardından Selçuk. Dün de benzer bir gol atmıştı Samet. Bu kez sonuç alamadı. Uzaklaştırıyor Yasin Çimen. Atak yüz. Ters kanada Rıdvan indirdi göğsüyle. Rıdvan dışarıya.
Gördüğüm Sertaç mesela kaleye biraz uzak oynuyor. Yani rakip kaleye biraz uzak oynuyor. Şimdi e, attığı gol iki sayılacak bir oyuncu için biraz fazla defansif başladı.
Şimdi Taha, Taha dışarıya vurdu maçtaki en net fırsat.
Çok net. Takımı da geriden yönlendiren oyuncu. Çok güzel bir top.
Derin bir pas. Rıdvan topukla çok güzel yere.
Çok iyi.
Taha vurdu, Behram yine. Böyle giderse Behram turnuvanın kalecisi olur.
Öyle bir fizik ki bu kalelerde tabii ekstra avantaj.
Rıdvan.
Çok iyi pas.
Samet. Samet vuruşu yine Behram. Kurtarmaya devam ediyor Behram Zülaloğlu. Kubilay, top Rıdvan'da kaldı. Rıdvan. Murat. Şimdi Samet. Samet tersi düşündü Rıdvan. Kontrol etti o topu, zorda olsa Taha vurdu ve gol!
Müthiş bir gol.
İlk kafa golü olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Taha Yalçıner. Rıdvan'ın da hakkını verelim. Çok zor bir pası. Öyle güzel kontrol etti ki.
Muazzam.
İşte böyle oyunda tuttu. Çevirdi ve Taha'nın kafa golü.
Yani Rıdvan net ilk on dakikanın yıldızı ve yani gol aslında gerçekten geliyorum diyordu.
Bir kafa golü.
Yerden Atıf Şeyşu. İşte karşısına aldı rakibi Atıf. Önünü kapatıyor Murat. Hala Atıf'ta top. Atıf Volkan Demirel'den sekti. Kaleci Yasin. Behram Volkan Demirel'e doğru düşündü. Sekti top Volkan Demirel yerden sekti dışarıya. Çok yaklaştı gole Volkan Demirel.
İki.
Şimdi Taha. Bir verkaç hata geldi. Atıf Şeyşu çekti. Atıf direkte patlıyor. Kırdı direği Atıf. Yine geldi top Atıf. Taha'nın müdahalesi ve sarı kart Taha bir dakika kenara gelecek ama sahada eksilmeyecek. Likapa sadece Taha bir dakika kenarda olacak. Sarı kartın bu anlamı var. Selçuk Şahin geldi. Selçuk direk, yine direk.
Direkt.
Direkleri bulup duruyor Old Kings. Yasin bir fake. Şimdi Murat, yüksek top. Selçuk. Sertaç bıraktı. Selçuk Şahin! Öyle özlemişiz ki bu golleri. Yerden ip gibi. Harika bir gol. Tam bir Selçuk Şahin golü.
Bir şey diyeyim mi yani biraz geriden olsa, iki metre geriden olsa çift, say- çift sayılacaktı.
İkilik. Harika bir vuruş. Nasıl buldu Selçuk?
Muazzam.
<laughs>
Vallahi muazzam ama e, Old Kings'in gole gösterdiği reaksiyon daha muazzam.
Volkan. Şimdi Taha'da kalan top üçe iki var, hatta beşe iki oldu bir anda. Rıdvan kontrol. Rıdvan bıraktı. Vuruş Samet ve gol, gol, gol.
Yani Rıdvan olağanüstü ya.
Kaan Terzibali. Kaan Terzibali. Likapa bir kişi fazla oynamanın avantajını kullandı. Öne geçti tekrar.
Rıdvan maçın yıldızı.
Evet.
Yani bütün bağlantıları tam zamanda doğru yapıyor. İkinci asist.
Ama Selçuk Şahin sezgilerini konuşturdu. Pası Atıf Şeyşu'ya. Atıf bıraktı. Sertaç vurdu kaleci Yasin'in üzeri. Şimdi Atıf Şeyşu. Atıf Şeyşu döndü vurdu. Seken top içeriye doğru. Vuruş Sertaç inanılmaz. Yasin Çimen inanılmaz.
Penaltı, penaltı.
Üçüncü korner penaltı.
Penaltı.
Yasin olağanüstü bir kurtarış yaptı ama korner ve penaltı. Sertaç atacak büyük ihtimalle. Yani bu kurtarış kutlanır. Sonuç penaltı da olsa.
Tabii ki gol olsa ikinci iki kornerle devam edecek.
İşaret geliyor. Sertaç. Sertaç karşı karşıya. Sertaç kaleci çıktı Yasin. Top boşta. Elle oynama. Elle oynama tekrarlanacak. Tekrarlanacak penaltı.
Ceza sahası dışında elle dokundu.
Bana da öyle geldi ama
Bu arada Volkan Demirel'in itirazları var. İşte burada.
çok küçük bir dokunuş. Çok küçük bir temas.
Evet. Burada Yasin Sertaç'ı kaleden çıkarak. Şimdi penaltı tekrarı. Sertaç, Sertaç, Sertaç attı golü. Old Kings önde üç iki. üç iki. Sertaç Şahin skoru üç ikiye getiriyor. Ve ilk yarı bitti. Sertaç'ın bu penaltı golü. iki birden üç iki işte Ekrem Ekşioğlu. Öyle büyük bir sevinç yaşıyorlar ki. Korneri de önledi Behram. Belki penaltıyı da önlemiş oldu. Üçüncü korneri Selçuk Şahin.
Of, of.
Marsilya ruleti de geldi. Volkan Demirel. Şimdi Rıdvan iki asist yaptı. Bu kez kaybediyor topu. Sağ kanada pas. Gelmedi Selçuk'a, Atıf. Selçuk Şahin yine çok güzel döndü vuruşu kaleci Yasin.
Çok iyi.
Atıf. Faul.
Ha bir de kalın e, kalçası var ve yani sırtı dönük, sırtını dayadığı zaman e, arkadaki savunmacıyı biraz rahatsız ediyor.
Atıf kazandı. Atıf sıyrıldı. Atıf!
Oo!
Çok özledik.
Acayip, acayip bir gol.
Çok özledik Atıf bu golleri. Tek başına topu kazandı. Kaleciyi geçti. Boş kaleye attı. İşte böyle kazandı Murat'tan. Kaleciyi yatırdı. Yatarak dokunuyor. Atıf Şeyşu. dört iki oluyor. Buraya gelen herkese hayran bıraktı kendisine ama nazarımız değdi, hemen topu kaybetti. Pas aradan vuruş Behram, o da bir diğer gizli kahraman Behram Zülaloğlu. Şimdi Atıf sağından attı, solundan geçmek istedi.
Sarı kart.
Faulü veriyor Murat Fevzi Tanırlı. Rıdvan. Rıdvan Özdemir pası ters tarafa Kaan Terzibali. Bir çalım, ikincisi olmadı. Vuruş uzaktan Behram, Taha dışarıya. Taha dışarıya. Rıdvan. Murat. Tekrar aldı. Murat Akyüz çevirdi. Taha vurdu Behram ama penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Üçüncü korner penaltı. Orada gelir skor çünkü Yasin P U B G Mobile Red Zone Player. İki sayılacak onun atacağı goller. Tıpkı Sertaç Şahin gibi. Şimdi Yasin geliyor. Yasin geliyor, Behram kalede. Yasin. Yasin attı dört dört. Yasin Çimen.
Müthiş.
Tuttukları yetmedi.
Müthiş.
Bir de gidip iki sayılan goller atıyor.
Bravo, bravo.
Şilaver. Rogerio Seni. Var mı başka?
Ee, Yok yani.
Değil mi?
Şey, Ivankov. Penaltıcı.
Ivankov, evet.
Penaltıcı.
Ha evet, Ivankov gibi şampiyon Bursaspor'un Bulgar kalecisi gibi.
<laughs>
Benziyorlardı biraz.
Ola ev yani evet.
Ivankov Yasin diyelim artık.
Başka türlü şansı yoktu Likapa'nın bence. Yani bu penaltı kaçsaydı çok azalacaktı şansları.
Evet.
Tabii ki her şey olabilir futbolda. on dakika. Ee, bu sahada, bu ölçülerde her şey olabilir ama çok çok zorlaşırdı. Oyunu kontrol ediyordu Old Kings.
Son on dakikaya dengede giriyoruz. dört dört.
Muazzam bir, muazzam bir maç.
Kafa savunmadan geldi Taha. İyi aldı önüne.
Çok tehlike, çok tehlike.
Taha vuruşu Behram. İlk korner.
Bir korner daha.
Şimdi Taha merkezde buluştu. Verdi pasını sağa doğru. Şut pozisyonu tekrar Taha'ya geçti. Taha Yalçıner! Kafayla attı. Ayakla attı. Öne geçiriyor takımını Taha Yalçıner. Yine geri dönüş. beş dört. Taha'nın bu vuruşu. yedi dakika artı uzatmalar. Şimdi bir çalım Atıf. Verdi pasını Volkan Demirel. Bir fake. Volkan Demirel bıraktı. Selçuk vurabilir. Selçuk havalandırdı Atıf'a doğru. Atıf rövaşata.
Çok iyi.
Kaleci Samet.
Çok çok iyi. O açıdan bravo valla. Muazzam röveşata denemesi.
Harika bir kurtarış. Samet'ten de işte Atıf Gök. Bu rövaşata Samet diziyle çıkarıyor. Ardından Atıf'ın üstüne düşmemek için de çok akrobatik. İkinci korneri. Şimdi top boşta Sertaç!
İnanılmaz. İnanılmaz bir gol.
Bu topu gören varsa bana söylesin nasıl gitti.
İnanılmaz.
İki sayılıyor. İki sayılıyor Old Kings önde. Öyle bir vurdu ki Sertaç. Ben göremedim. Kaleci Yasin'in görebildiğini hiç zannetmiyorum. Acayip bir şut.
Ya bütün özel kurallar damga vurdu şu ana kadar maça.
Rıdvan geriden denedi out.
Penaltıya gidiyor artık.
Atıf Şeyşu. Atıf Şeyşu korner aldı, penaltı. Penaltı. Ve Sertaç maçı çevirmişti şimdi. Nefesler tutuldu. Sertaç karşı karşıya Yasin'le. Sertaç Yasin hayır diyor. Yasin hayır diyor. Maçta tutuyor Likapa'yı.
Maçta tuttu vallahi.
Likapa'nın. Rıdvan.
Gerçekten acayip oluyor maç.
Ayağa kalktık, öyle anlatıyoruz. Şimdi ikiye bir var. Volkan Demirel bitirebilir. Volkan direkten döndü.
Oo!
Direkten döndü.
Oo!
Gol ışıkları girmişti ama direkt. Şimdi Murat Taha verdi.
Oo!
Samet Behram.
Oo! Oo!
Samet dışarıya.
Oo!
Dışarıya.
Acayip şeyler oluyor, acayip.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Bomboş pozisyon verdiler.
Gitti geldi maç. Gitti geldi maç.
Kaan Terzibali düzeltiyorum. İşte önce Volkan Demirel'in direkten dönen topu. Ardından Kaan vurdu Behram. Bu vuruş dışarıya. Behram kullanacak. Son iki dakikaya yaklaşıyoruz. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir yarı final. Şimdi Atıf. Orada Kaan. Çıktı top. Kaan hemen kullandı ters tarafa.
İyi pas.
Yusuf tek top. Murat. Murat. Murat'ın müdahalesi yerdeyken Yusuf ama hayır, eli havada.
Çok iyi.
Murat Fevzi Tanırlı'nın eli havada. Bu kez Likapalıların yoğun tepkisi var. Selçuk yerde. Top Old Kings'in.
Kaldı iki dakika Can. Bakalım yani şu, evet şu müdahale biraz kontrolsüz.
Evet. Taban havada. Kaan Terzibali'nin kaçırdığı fırsat. Volkan Demirel'in direkten dönen topu. Şimdi Selçuk. Döndü geriye Behram. Baskı yapıyor Taha. Selçuk Şahin. Pres devam ediyor. O pres topu getirdi. Taha baktı kaleye vurdu. Gol! İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç.
Bir şey değil mi? Gol tam da olmayabilir. Can gol tam da olmayabilir. Yani belki de öyle ama tamamlamayla gelmiş olabilir gol.
Taha Yalçıner.
Bakalım.
İşte bu şut.
Yok. İçer, galiba içeriden çıkıyor evet. Bakalım.
Gol gol.
Golmüş evet evet.
altı altı. altı altı. Hala süre var. Hala süre var. Berabere biterse penaltılar. Atıf.
Atıf.
Atıf aldı sazı eline. Atıf Şeyş'i vurdu. Dışarıya. Out.
Şey diyeyim mi? Hala kırk saniye ve ya penaltı alabilir bu kırk saniyede Likapa.
Şimdi Yasin. Yusuf. Pas geçmedi. Murat. Artık son saniyelere giriyoruz. Murat'tan pas Yusuf. Eksik yakalandı.
Sağ.
Old Kings savunması pas yerden. Şimdi kontrol Samet. Pası Selçuk. Taha'da kaldı. Taha bıraktı. Murat Behram.
Oo!
Behram penaltı. Penaltı. Penaltı.
Oo!
İnanılmaz. Penaltı kazanıyor Likapa. Üç itirazları var.
üç üç doğru.
Üç itirazları var. İki mi üç mü?
Ben ben de üç diye hatırlıyorum.
İki mi üç mü?
Ben de üç diye hatırlıyorum Can.
Şimdi Alex Hoca ve Murat Fevzi Tanırlı toplantıda. Penaltı mı? Penaltı mı? VAR'a mı gidecekler? Ama nereye kadar izleyebilirler?
Penaltı galiba. Çalacak. Penaltı.
Penaltı! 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 Son saniye penaltı!
Bir şey değil mi? Nasıl bir maç izliyoruz ya?
Acayip!
Ya nasıl bir maç izliyoruz gerçekten?
Kaleci! Kaleci atacak.
Aa!
Yasin'e verdiler.
Neden ki?
Yo, şimdi Yasin'e. Evet, Yasin atacak.
Yok canım.
İki sayılması için ama aslında maç berabere.
Yok yok, başkası alacak ya.
Yasin şu an topun başında gibi. Rıdvan atacak.
Yok. Tabii tabii.
Rıdvan atacak.
Hiçbir an...
Atarsa büyük ihtimalle Likapa finalde. Nefesler tutuldu Rıdvan Behram kalede. Rıdvan, Rıdvan Özdemir! Rıdvan Özdemir Likapa finale gidiyor. Likapa finale gidiyor. Bu nasıl bir maç?
Hoca bitirmedi ama bir şans daha verecek bence Murat Fevzi Hoca.
Daha bitmedi. Bir şansı olacak. Selçuk kullandı Sertaç.
Yok artık.
Atıf!
Yok artık.
Atıf!
Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık.
Atıf Allah'ım!
Yok artık.
Allah, böyle bir şey olamaz. Böyle bir maç olamaz.
Yok artık ya.
Delirmemek mümkün değil.
<laughs>
Çıldırmamak mümkün değil. Of! Berabere. Berabere. İnanılmaz şeyler oluyor. Berabere hala bitmedi. Şimdi Murat. Kafa savunmada taç. Ve bitti penaltılar.
İnanılmaz bir şey.
Yakışır bu maça.
İnanılmaz bir şey izledik.
Yakışır bu maça. Şimdi, şimdi artık başlıyoruz. İlk penaltıyı Rıdvan atacak. Beşer penaltı.
Artı bir Golazo Cup'ta ilk penaltı atışları. Takımlarda beşer penaltı kullanılacak. Kazanan ekip şampiyon olacak.
Şimdi
Özür diliyorum, artık şampiyon olacak dedim ya. Bu maçın şampiyonu olacak.
final için penaltılar başlıyor. Rıdvan ilk penaltı için geldi. Rıdvan vurdu, kaçırdı. Titriyor ayaklar, titriyor. Rıdvan neler yaptı maçta? Penaltıyı kaçıracak oyuncu değil ama heyecan artık farklı.
Baksana şu fiziğe, yani her şeyi, her yeri kapatıyor ya. Çok zor, çok zor.
Behram dev gibi kalede. birde sıfır Likapa. Şimdi Old Kings'de ilk penaltı. Yine karşı karşıya ve top ağlarda. Atıf penaltılara taşımıştı. Ve ilk penaltıyı atıyor.
Çok iyi.
Old Kings birde bir, Likapa birde sıfır.
Ta kullanacak.
Şimdi Taha gelecek. Taha gelecek. Maçın yıldızlarından birisi Taha. Geldi. Taha vurdu Behram, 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 Behram. Likapa ikide sıfır. Likapa ikide sıfır.
Sertaç turnuvanın yıldızı. Sıra onda Old Kings'te. Yasin kalede.
seksen bin izleyiciyi geçtik. ikide sıfır Likapa, birde bir Old Kings. Sertaç gelecek. Old Kings buradaysa onun sayesinde biraz da. Sertaç Şahin. Sertaç Şahin bacak arası. ikide iki Old Kings. ikide iki Old Kings. ikide sıfır Likapa. Ekrem Ekşioğlu heyecan içinde, Volkan Demirel futbolculuğundan alıştığımız o hırsını gösterdi yine. ikide iki, ikide sıfır büyük avantaj.
Burada biraz kalecilik farkı ortaya çıktı. Çok zor artık Likapa'nın işi. Çok ekstra şeylere ihtiyaçları var.
Samet atacak.
Moralleri de bozuldu.
Samet. Samet çok yaklaşmadan vurdu. Behram, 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 Behram.
Çok kötü tercih. Çok çok kötü tercih. Çok mesafeden vurdu.
İşte açıyı kapatmamak için öyle denedi ama ya çok zor Behram'ı bu kalede karşı karşıya da geçmek.
Çok zor. O yüzden Yasin'in attığı penaltı muazzam iş yani altı dörtteyken skor.
Yılların kalecisi. Şimdi Selçuk atarsa bitiyor. Selçuk atarsa bitiyor. Selçuk Şahin hayır diyor. Hayır diyor Yasin. Devam. Devam.
Şimdi atmaları lazım. Şimdi at atar.
Evet, artık Likapa'nın hep kaçırması, Old Kings'in hep e, tam der. Likapa'nın hep atması, Old Kings'in hep kaçırması lazım ki uzasın.
Ya zaten bir penaltısı kaldı Old Kings'in.
Evet.
Atacaklar, kaçırmasını bekleyecekler. Pardon, iki tane varmış, doğru.
Likapa geliyor. Yusuf kaçırırsa biter. Attı Yusuf.
Çok iyi.
Attı Yusuf. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Likapa dörtte bir. Old Kings üçte iki. Şimdi kaptan, hoca Volkan Demirel bitirmek için geliyor. Volkan Demirel bitirmek için geliyor. Volkan geldi.
Kaleci kaleciye karşı.
Volkan geldi. Volkan kaçırdı.
Kale.
İnanılmaz.
<laughs>
İnanılmaz. Dışarıya Volkan Demirel.
Atarlarsa eşitliyorlar ama tabii bir penaltısı daha olacak Old Kings'in. Yani şu anda atarsa Likapa yanar burası. Can burası yanar.
Old Kings dörtte iki. Likapa dörtte bir.
Ya Murat bunu atsın ya. Murat bunu atsın da o son penaltıyı o heyecanla izleyelim.
Bakalım. Bakalım.
Murat bence maçın yıldızlarından bu arada. Bakalım.
Öyle çok iyiydi.
Bakalım.
Murat gelecek. Yine kaçırırsa Murat geliyor. Murat geliyor. Murat Behram. Behram Old Kings finalde. Old Kings finalde.
Müthiş. Müthiş.
Yaşlı krallar. Yaşlı krallar ölmüyorlar. Pes etmiyorlar. Yılların deneyimini, yılların bilgeliğini burada Volkswagen Arena'da mavi sahaya yansıttılar. Golazo!